Çektiğimiz çok acı, müthiş bir bölünmenin içine düşmüştür. Bu dinin siyasallaşmasının, dinin siyasal güç ve iktidar kavgalarında araç olarak kullanılmasının İslam dünyasına verdiği en büyük felakettir. Bu yalnız Müslümanlar arasında olmuş değildir. Batı'da da olmuştur. Batı'daki Ortodoks Katolik ayrışmasının sebebi de siyasal güç iktidar kavgalarıdır. Roma İstanbul arası güç iktidar mücadeleleri olmasaydı Ortodoksluk Katoliklik keskinleşmezdi. İspanya Vatikan İşbirliği'nin İngiltere üzerindeki hegemonik arzuları olmasaydı Anglikanizm ortaya çıkmazdı. Bu Batı'da da aynı şekilde olmuştur benzer süreçler. Ama İslam dünyasını maalesef bu siyasal mücadele ayrıştırmış ve hala maalesef birleşemez noktaya bu noktaya getirmiştir. Şimdi Muaviye dönemiyle başlayan sapmaların en önemli belirgin tarafı Bizantinizm dediğimiz anlayışın İslam ülkelerinde de egemen olmasıdır. Bizantinizm aslında şudur. Batı Roma'da Katolik kilisesi bir güçtür ve kilise devletten bağımsızdır. Gerektiğinde dediğimiz gibi, biraz önce söylediğim gibi devleti yönetmiştir. Devleti yönetenleri yönetmiştir. Ama Doğu Roma'da imparatorlar kiliseyi kendi kontrollerine almışlardır. Yani dinin nasıl yaşanacağını, dini teşkilatların kontrolü devlet eline almıştır. Bizantinizm dedikleri budur. Yani dinin devlet eliyle kontrol edilmesi, dini teşkilatların devlet eliyle kontrol edilmesi olgusunun adıdır Bizantinizm. Bizantinizm İslam dünyasına da girmiştir Muaviye ile birlikte. O şekilde girmiştir ki mesela Hazreti Ali soyuyla, Hazreti Ali'nin önce kendisiyle sonra da ahfadıyla yürütülen iktidar mücadelelerinde Muaviye dini teşkilatları, camileri, mescitleri Hazreti Ali ve soyu aleyhine kullanmıştır. Valilere ferman yayınlanmıştır ki hutbelerde Hazreti Ali ve Ehl-i Beyt'e ve Hazreti Ali soyuna lanet okunacak diye. Böyle şey olur mu? Mesela genelde bayram namazlarında ve cumada hutbeler namazdan sonra okunur geleneği vardır ama Muaviye bakmıştır ki ya bu hutbelerde Hazreti Ali ve soyuna lanet okumaya devam ettiği için insanlar onu dinlemeyip namazı kıldıktan sonra hutbeyi dinlemeden çekip gitmektedir. Demiştir ki hayır, hutbe önce okunacak ve ondan sonra hutbeler namazın önüne geçiyor. Yani söyleneni dinleyeceksin arkadaş. Burada birileri ne söylüyorsa <laughs> dinleyeceksin, mecbur hale dönüştürmüşlerdir. O gelenek Abbasiler döneminde de aynen devam etmiştir. Yani Emevilerle Abbasiler arasında o bakımdan hiçbir anlayış farkı olmamıştır. Mesela Abbasiler Hazreti Peygamber'in amcası Hazreti Abbas'ın torunlarıdır. Hazreti Ali ile de amca çocuklarıdır. Emevileri yıkma noktasında Hazreti Abbas'ın soyundan gelenlerle Hazreti Ali'nin soyundan gelenler işbirliği yapmıştır. Ve ortak söylem şudur: bu Ehl-i Beyt'e haksızlık yapıldı, iktidar onların, hilafet onların hakkıydı. Onlara yapılan bu haksızlık giderilmelidir söylemiyle Emevilerin halka karşı yaptıkları yanlışlar, şunlar bunlar da birleşince hedefe ulaşmışlardır. Ama ne zaman ki Emeviler devrilince Abbasiler, Abbas soyundan gelenler, amca çocukları Hazreti Ali soyundan gelenlere öyle bir çalım atmıştır ki iktidara oturmuşlar ve Emevilerin onlara yaptığı zulmün alasını aynen onlar da yapmıştır. Hatta Abbasi yanlıları, o zamanın bir Arap şairi şöyle bir şiir de demiş. Kim demiş diyor, amca oğlu amcadan daha yakındır diye. Yani Hazreti Peygamber'e yakınlıksa Abbas onun amcası, Ali amcasının oğlu, amca amcaoğlundan daha yakındır. Kim demiş torun dedesinin mirasına sahip çıkacak diye. Şimdi öyle iş aynen Emevi anlayışı, dini söylemlerin işte iktidarı korumada, rakibi tasfiye etmede araç olarak kullanılması, uygulaması Abbasiler döneminde de devam etmiştir. Onun içindir ki mesela mezhep imamları olarak bildiğimiz Ebu Hanife, Maliki, Şafii, Hanbeli tamamına yakını dönemlerinde halifelerle araları iyi olmamıştır. İmam-ı Azam Ebu Hanife Emeviler döneminde Emevi halifeleriyle çatışmıştır. Abbasi halifeleri gelmiş, onlarla da çatışmıştır. Sonunda hapse düşmüştür, zulüm görmüştür. Sebebi nedir? Sebebi hem Emevi halifelerinin hem Abbasi halifelerinin İslam'a uygun olmayan davranışları ve Ehl-i Beyt'e yaptıkları zulümlerdir. Mesela Abbasi halifelerinden bir tanesi sanırım yanılmayayım mı? Mutasım veya Mansur. Çağırır İmam Malik'i, Ebu Hanife'yi ve İbn Zir diye o dönemin ünlü ulemasından birisini hilafete oturmuştur. Tabii oturdum demiş, oturmuştur. Seçme meçme yok. Ama onların biatını alıp da topluma bakın işte falan filan filan da halifeyi destekliyor dedirtecek. Demiştir ki önce İmam Malik'e, ben hilafete geldim, söyle bakayım benim halifeliğim meşru mu? İmam Malik'in şöyle bir fetvası var. Hazreti Peygamber'in zor altında yapılan yemin geçerli değildir hadisinden mülhem onun bir fetvası vardır. Yani mecbur kaldığınız zaman durumu kurtarma adına konuşabilirsiniz gibi. Demiş ki yani sizin halifeliğiniz yani Allah'ın bilgisi dahilinde olduğuna göre işte geldiğinize göre meşru sayılırsınız filan gibi bir laf etmiş durumu kurtarma adına. Ama İbn Zir'e dönmüş. İbn Zir mezhep imamı değil ama çok yürekli bir O dönemin uleması demiş ki hayır, sen meşru falan değilsin, seni biz ümmet seçmedi ki demiş. En son özetini söylüyorum tabii. Ebu Hanife'ye geliyor. Diyor ki sen elindeki kılıç gücüyle bizi istediğin gibi konuşturacağını mı zannediyorsun? Seni ben seçmedim, seni ümmet de seçmedi, meşru falan değilsin diyor. Yani tabii bunun arkası süreci bir sürü şey, zulümler, mulümler vesaire. Şimdi mesela Şafii daha sonra gelen Ahmet bin Hanbel'e vasiyet ediyor. Diyor ki sana devlet görevi teklif edilirse sakın ha kabul etme. Hep mesafeli olmuşlar. İmam Şafii, Hanbeli, İmam Malik ve Ebu Hanife halifelere karşı. Aslında bunların halifelerin en büyük destekleyicileri olması lazım. Ama hep ters düşmüşler. Hilafet makamına oturanların dini söylemleri kullanmaları, emir-il müminin gibi hoş sözleri kullanmalarına rağmen dine aykırı uygulamaları, tavırları ve o anlayışları iktidarları için kullanmaları yüzünden. Ve tabi bu anlayış zamanla özellikle Ehl-i Beyt taraftarlarına yapılan baskı İslam dünyasında bir şeyi de geliştirmiş. Bu takiye dediğimiz günümüzde hala acısını çektiğimiz bir abuk subuk anlayışı yerleştirmiş özellikle o dönem Şia arasında, sonra da her tarafa yayılmış o. Yani durumu kurtarmak için olduğundan farklı görünme anlayışıdır takiye. Ve birçok tabii Şii olduğunu, Ehl-i Beyt yandaşı olduğunu bildikleri kişileri herhangi bir göreve falan getirdikleri yok. Ne yapsın adamlar? Biz Şii değiliz deyip kendilerini gizleyip takiye yapıp bir yerlere gelmişler. Ha, İslam dünyası bunun çok acı bir şeyini de görmüş. Moğollar Bağdat'ın kapılarına dayandıklarında o zamanki halifenin veziri Şii ama takiye yapıp kendisini saklamış. El altından Moğollarla işbirliği yapıp tabi Bağdat'ın kapılarını Moğollara açmış. Moğolların kendisine yardım edeceğini zannederek, ama Moğollar tabi girince Şii-Sünni ayrımı yapmamış biliyorsunuz. İslam dünyasının kalbi Bağdat'ı ve o bölgeleri mahvetmiş. İslam dünyasının tarihte yaşadığı en büyük iki felaketten birisi Moğol istilasıdır. İkincisi Endülüs'ün yıkılışı ve yok oluşudur. Endülüs'ün Batılılar tarafından yıkılışı ve yok oluşu ki Endülüs'ün Batılılarca, Haçlılarca işgal edilişi sonrası kitaplar bile Engizisyon mahkemelerinde yargılanıp yakılmışlardır. Korkunç bir geçmişi silme, İslam'ın izini silme işlemi yapılmıştır Batılılarca. O ve Moğolların Bağdat'ı istilası sonrası yaptıkları uygulamalar İslam dünyasının bugün hala içinde bulunduğu kendini yenileyememe ve Batı karşısında geri kalmanın ilk ve en önemli sebebidir. Çünkü o zamana kadar İslam dünyasındaki bütün bilimsel birikim, teknolojik birikim, akli fikri birikim tamamı yok edilmiştir.
Milyonlarca kitap, bilimsel eser, kitap yok edilmiştir. O dönemde binlerce gerçekten bilim adamı, akıl adamı, fikir adamı olarak nitelenebilecek insanlar da hepsi maalesef ya öldürülmüş ya sindirilmiş, yok edilmiştir. İslam dünyası o travmayı ne yazık ki hala atlatabilmiş değildir. Şimdi İslam dünyasında daha sonra dediğimiz gibi Emeviler, Abbasilerle başlayan bu Bizantinist süreç Osmanlı'yla, Selçuklu'yla, diğerleriyle devam etmiş ve bugün bütün İslam dünyasında egemen anlayış haline gelmiştir. Yani yönetenlerin kontrolünde bir din, yönetenlerin belirlediği bir din. Bu yönetenlerin efendim, laik karakterli olmaları veya kral olmaları veya bilmem padişah olmaları veya sultan olmaları hiçbir şey değiştirmemiştir. Değiştirmemektedir. Suudi Arabistan'da belirleyici kral bilmem kimdir, Bahreyn'de belirleyici şeyh bilmem kimdir, Pakistan'da belirleyici falancadır, Hindistan'da filancadır, Osmanlı'da falanca olmuştur veya Safevi döneminde filanca olmuştur, Türkiye Cumhuriyeti döneminde de falanca olmuştur. Yani yönetenler dini hayatın sınırlarını ve dini anlayışları kendilerine göre belirlemiş, tanımlamış ve insanlara bu alan içinde gezebilirsiniz demişlerdir. Bu Bizantinist gelenektir ve maalesef İslam dünyasında hala bu Bizantinist gelenek hakimdir. Yöneticilerin çizdiği sınırlar içinde bir din yaşama. Ve tabi dini sınırlama sadece bu Bizantinist geleneğin sonucu olarak olmamış. Şimdi din iktidar siyaset ilişkilerinde bir başka şey şu. Din aynı zamanda küresel güçlerce, dönemin küresel veya bölgesel aktörlerince bazen bir saldırı aracı olarak kullanılmıştır. Mesela emperyalist Batı yayılmasında Hristiyanlık Batı'nın sömürgeleştirmesinin, sömürgeleştirme amaçlı yayılmasının en önemli silahıdır. O silah sayesinde bugün Afrika'nın önemli bir kısmı Hristiyanlaştırılmıştır. Güney Amerika Hristiyanlaştırılmıştır. Uzak Doğu'da birçok yer Hristiyanlaştırılmıştır ve Hristiyanlaştırılmakla beraber Batı sömürgesi haline dönüştürülmüştür. Şimdi gördüğümüz gibi din bazen bir çok etkili saldırı aracıdır, yayılma aracıdır. Öyle görülmüştür güç iktidar savaşı peşinde koşanlarca. Bazen din çok iyi bir savunma aracıdır. Milli kimliği koruma aracıdır. Mesela bir İranlı tarihçi, ben bu şeyi yazarken güç iktidar oyununu Şia geçmişiyle ilgili de araştırma yaptım. Bir İranlı tarihçi aynen şöyle diyor. Eğer Şia olmasaydı Osmanlı İran karşısında barınamaz. İran Osmanlı karşısında barınamaz diyor. Şia İran milli kimliğinin oluşmasını sağladı. Şia'nın İran milli kimliğinin oluşmasını sağlaması da İran'ın Osmanlı karşısındaki gücünü korumasını sağladı diyor. Yani bu dinler ve inançlar bazen işte böyle koruma amaçlı olarak da kullanılmıştır.
Etki yapmıştır daha doğrusu. Şimdi dinler bazen bir kuşatma aracıdır. Mesela Yeşil Kuşak projesiyle Batı'nın, Amerika ve müttefiklerinin Sovyetleri, komünizmi, komünist bloku kuşatma aracı olarak din öne çıkarılmıştır. Yeşil Kuşak. İşte Yeşil Kuşak deyince Müslüman Rusya'yı çevreleyen, Rusya ve Çin'i çevreleyen Müslüman coğrafya öne çıktığı için Yeşil Kuşak denmiştir ama işin bir parçası da Katolik Polonya vesaire de vardır. Yani dinle kuşatmadır onun adı. Rusya dinle kuşatılmıştır. Komünist blok dinle kuşatılmıştır. Polonya ve diğer Avrupa ülkelerindeki Katolik kilisesi devreye sokulmuştur bir taraftan. Bir taraftan da İslam ülkelerindeki İslami oluşumlar, cemaatler, gruplar vesaire ve genel Müslüman kitle antikomünizm, komünist karşıtlığı noktasından hareketle Rusya'ya karşı kullanılmış, teşvik edilmiştir. İşte El-Kaide vesaire, Taliban, Maliban bu şeyin, sürecin oluşturduğu gerçekliklerdir. Ama onlara dün Rusya'ya karşı destekleyip silah verenler daha sonra onları başka amaçlarla kullanmak istemiş veya karşıya almış, yok etmek istemiştir. Ayrı mesele. Yani din bir noktada bir kuşatma aracı olarak kullanılmıştır bazen. Bazen de rakibi tasfiye, rakibi etkisizleştirme söz konusu olduğunda dinler ve inançlar yozlaştırılarak, içleri boşaltılarak, değiştirilip dönüştürülerek hem dinler hem de rakip tasfiye edilmek istenmiştir. İşte İslam'ın geçmişinden beri dini bozma faaliyetlerin süreci ve günümüzde yaşadığımız ılımlı İslam süreci budur. Yani dinleri, Hristiyanlığın değiştirilip dönüştürülmesi de aslında budur. Dinleri etkisizleştirmenin, inançları etkisizleştirmenin en etkin yolu, en etkili silah onları dönüştürmektir. Yani onları temel özelliklerinden uzaklaştırıp dönüştürdüğünüz an onlar kendiliğinden etkisizleşir. Ve sizin istediğiniz zararsız noktaya gelir. Mesela 17-18. Yüzyıllarda bu Hindistan-Pakistan coğrafyasında Kadıyanilik diye bir akım, İngiliz işgaliyle birlikte ortaya çıkan bir akım. Tipik bir şey söyleyeyim. Mirza Gulam Ahmet Kadıyani denen adam İngilizlerin şeyine girmiş. Önce Mehdilikle işe başlamış ki İslam dünyasında bu Mehdilik şeyi gelenek olarak aslında Mehdilikti, İsa'nın dönüşüydü gibi şeyler Kur'an'da ifade edilmeyen şeylerdir ve çoğu İslam uleması bunların her ikisinin de sahih İslam anlayışında olmadığını söylerler. Bu ayrı bir tartışma tabii.
Mehdi'yim diye ortaya çıkmıştır Mirza Gulam Ahmet Kadiyani, beklenen Mehdi meselesi var ya. Sonra işi biraz daha geliştirmiş. Ya aslında peygamberlik, kitap getiren peygamberler açısından bitti. Kitap getirmeyen peygamberler olarak peygamberlik devam ediyor. Ben peygamberim deyip biraz terfi ettirmiştir kendisini. Sonra ya İsa'nın mezarını ben falan yerde buldum, İsa'nın ruhu bana hulul etti deyip işe biraz Hristiyanlık şeyi katıp İsa'nın ruhunu da kendisine <laughs> hulul ettirmiş. En sonunda haşa işi Tanrı'nın ruhu bana hulul ettiğe kadar götürüp sapıtmıştır. Tabi bu Kadiyaniliğin o sapıtan çizgisi, aşağıdan yukarı gelen çizgisinde dikkat çekici bir şey vardır. Dedik ya, dinleri içini boşaltarak zararsız hale getirme. Der ki işte Tanrı Allah sizin ulul emre itaatinizi emreder. Allah'ın iradesi dışında hiçbir iş olmayacağına göre eğer bu İngilizler burada gelip bizi idare ediyorlarsa bu Allah'ın bilgisi ve rızası dahilinde olmuştur. O halde İngilizlere itaat farzdır demiştir mesela. Demiştir ki silahlı savaş İslam'da asıl savaş değildir. Asıl savaş nefislerle savaştır. Silahlı cihat diye bir şey İslam'da yoktur demiş. İngiliz'in istediği bu zaten. İngiliz ne istiyor? Kaç yüz milyonluk Hindistan, Pakistan coğrafyasında bu Müslümanları bir şekilde bana karşı isyan etmekten, kıyamdan uzaklaştırmak. İşte Mirza Gulam gibiler bunu yapıyor. Sonra geçen yüzyılda, 19. yüzyılda Bahailer benzer bir misyonla ortaya çıkıyorlar. Mirza Hüseyin Ali Bahailiğin kurucusu. O da aynen Mehdilikle başlıyor. O da sonra peygamberlik, insanın ruhu, üç dini birleştirme vesaire vesaire işi sapıtıyor, gidiyor. Ha bir şey söyleyeyim, bir kenara not düşün, araştırmaya meraklı arkadaşlarımız araştırsın. Harun Yahya Bahailiğin en önemli iki isminden birisinin adıdır. Ve bugün birileri tarafından mahlas olarak kullanılmaktadır. Şimdi bugün de mesela ideolojiler dönemi dediğimiz 1789-1990, 89-90 arası komünizmin yıkılmasına kadar geçen 200 yıllık süreç siyasal tarihte ideolojiler dönemi olarak adlandırılır. Yani bu 200 yıllık süreç dinin belirleyiciliği ve tanımlayıcılığının ikinci plana itildiği, fertlerin ve toplumların kendilerini şu veya bu ideolojilerle tanımladığı, yönlendiricilik ve belirleyiciliğin ideolojilerin eline geçtiği dönemdir bu 200 yıllık dönem. Batı'daki aydınlanma sürecinin doğal sonucudur. Bu aydınlanma biliyorsunuz dedik ya, dinin toplumu ve devleti yönetmede etkisizleştirmesi dönemidir. Hatta Nietzsche, meşhur Friedrich Nietzsche, Alman, o aydınlanma heyecanıyla şöyle demişti bir zamanlar: Tanrı öldü, Tanrı öldü.
Artık Tanrı'nın toplumla, devletle hiçbir işi yok. Onun işi bitti. Mesela pozitivizmin kurucusu Auguste Comte, pozitivizm bir aydınlanmacı akımdır ve bizim Cumhuriyet aydınlarımız üzerinde çok önemli etkisi vardır. 1920'li 30'lu yıllardaki Türkiye'deki dine karşı bir takım saldırgan anlayışların temelinde bu pozitivist akımın çok etkisi vardır. Bu Auguste Comte'un pozitivist kateşizm, yani pozitivist amentü diye bir kitabı da var. Türkçe'ye çevrilen. Ben onu 30-40 yıl önce almışım, meraklıyım kitap işlerine. Bu araştırmaları yaparken kaynak bakayım bir baktım ki benim kütüphanede Pozitivist Amentü oturuyor. Orada Pozitivist Amentü de şöyle der Auguste Comte. Mevcut dinler artık işlevlerini tamamlamıştır. Onların insanlığa ve dünyaya söyleyecekleri hiçbir şey yoktur. Eğer insanlığa bir din lazımsa insanlık kendi dinini kendisi oluşturmalıdır ve bu dinin adı beşeriyet dinidir. İşte Amentüsü de budur deyip kendi kitabını yazmış. Şimdi mesela deistler öne çıkmıştır. Türkiye'de önemli bir deist aydınlar üzerinde deist etki de vardır. Deistler de şöyle derler. Ya Tanrı vardır da Tanrı sadece ilk hareket ettirici, yani şu düğmeye basıcıdır. Ondan sonra Tanrı'nın işi artık bitmiştir. Genellikle mason localarının etrafında kümelenen insanların anlayışı da deist anlayıştır. Yani Tanrı düğmeye bastı, hareket ettirdi. Ondan sonra dünyanın işleyişine falan filan Tanrı karışmaz. Hümanizm bizde çok hoş gösterilir filan da işte insancılık filan. Hümanizm aslında insanı tanrılaştırmadır. Bize hümanizm güzel, insan sevgisi falan derler de yok öyle, aslı öyle değil. Hümanizm aslında insanı tanrılaştırmanın adıdır. Şimdi bu tarihi süreç bugüne kadar insanları, toplumları, dünyayı getirdi. Yani din, devlet, siyaset, din, güç ve iktidar ilişkileri bu şekilde karmaşık şekilde günümüze kadar geldi. Günümüzde bugün 1990'larla birlikte dinin yeniden doğuşu gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bu dinin yeniden doğuşu bütün dünyadaki sosyal bilimcilerin ortak tespiti, benim tespitim falan değil. Diyorlar ki ideolojiler dönemi bitti, artık dünyada yeniden din, dini değerler, dini anlayışlar, belirleyicilik ve tanımlayıcılık noktasında öne çıktılar. Hatta bir Alman sosyoloğun çok güzel bir şeyi var. Nietzsche diyor Tanrı öldü demişti ama diyor ya Tanrı ölmemiş, hem de çok felaket şekilde geri geldi, <laughs> dönüyor diyor. Yani dinler bütün dünyada hani dindarlaşma falan diyoruz ya, o birilerinin bizim onun bunun çabasıyla falan olmuş bir şey değil aslında. Bir sosyal gerçeklik dönüşüm, dinler yeniden belirleyici ve yönlendirici olarak öne çıktı. Öyle bir dönemdeyiz şu an.
Ve küresel iktidar peşinde koşanlar hemen ona uygun politika geliştirmeye başladılar. Madem ki dinler toplumu belirleme, eskiden ideolojiler üzerinden yürütülüyordu.
Bir şey olmaz yani, oraya bir yere koy.
Dünyada yayılma hareketleri ideolojiler kullanılarak yapılıyordu. Şimdi madem ki din yeniden öne çıktı, ideolojiler dönemi kapandı, o halde biz buna uygun politikalar geliştirelim mi düşündüler ve geliştirdiler.
Yeter ki siz unutmayın yani. Bir şey olmaz. Durur orada.
Mesela İslam dünyasına yönelik olarak da bu ılımlı İslam, sivil demokratik İslam, Amerikan İslamı, Avrupa İslamı, işte Euro İslam bilmem vesaire gibi anlayışlar öne çıktı. Bunlar devreye sokuldu. Şimdi ılımlı İslam, ben o konuda Türkiye'de ilk defa en iddiayla söylüyorum, en detaylı araştırmadır bu. Orada da uzun uzun yazdım. Bush'un Evangelist ekibinin yaptığı bir projedir aslında bu. Eski Irak Büyükelçisi Amerika'nın Zalmay Halilzad diye Afgan kökenli sanırım bir adam vardı. Onun karısı Cheryl Bernard diye bir kadın, sosyolog, Bush'un danışman ekibinden. Onun başında bulunduğu bir ekibin hazırladığı bir rapordur. Bunun şeyi, ilk tetikleyicisi. Hatta daha önce 1955'lerde İngiliz tarihçi Arnold Toynbee'nin, ki Arnold Toynbee İngiliz istihbaratıyla yakın ilişki içinde bir tarihçidir. Bizim Türkler 1,5 milyon Ermeniyi kesti diye yazdığı mavi kitabı yazan adam da odur. Hatta Toynbee'nin hatıraları var, Türkçe'ye çevrildi. Bende var, eğer bulursanız okumanızı tavsiye ederim. Orada Toynbee dürüstçe söylüyor, ben bu kitabı diyor İngiliz istihbaratının isteğiyle yazdım diye açık açık da söylüyor. İşte o Toynbee'nin İngiliz hükümetine verdiği bir rapor 1955 yılında. Onu benim bu araştırmalar sırasında bir profesör arkadaşım Amerika Los Angeles Milli Kütüphanesi'nde gördüm dedi bana. O belgeyi, orijinal belgeyi. Keşke bir fotoğrafını bari çekebilseydim dedim. Dedi ki ya zor gördüm zaten. <laughs> Çünkü gizli belge olarak yalnız eski bazı gizli belgeleri yerli araştırmacılara gösteriyorlardı. Ben giriş kartını bile zor aldım ama dedi, gözümle okudum belgeyi dedi. Aynen şöyle diyor Toynbee, İngiliz hükümetine verdiği rapor. Bugün diyor Suudi Arabistan Afrika eksenli Güney İslam'ı Batı ve İngiliz çıkarları için tehdit olmaktan çıkmıştır. Çünkü diyor cemaat tarikat eksenli bir İslam anlayışı bu bölgede hakimdir. Bu anlayışlar Batı ve İngiliz yayılmacılığı ve çıkarlar için engel değildir diyor. Ama diyor Semerkant, Buhara, Türkiye eksenli Sünni, Hanefi, Maturidi anlayışlı Kuzey İslam'ı Batı ve İngiliz çıkarları için tehdit olmaya devam etmektedir. Buna karşı tedbir geliştirilmelidir. Özeti bu raporun. Ben dedim ya keşke ne olur bir telefonla fotoğrafını çekseydim. Vallahi zor gördüm. Başımda da <laughs> görevli duruyordu ama okudum dedi. Şimdi bu tabii neden bu Sünni, Hanefi, Maturidi, işte Semerkant, Buhara, Türkiye eksenli Kuzey İslam'ı tehdit, bunun dönüştürülmesi lazım deniyor. İşte ılımlı İslam dedikleri proje bunun dönüştürülmesi projesi. Niye? Niyesi şu.
Azıcık ilahiyatla ilgisi olan, ilahiyat tahsiliyle ilgisi olanlar veya biraz din dersi okuyan herkes şunu bilir ki İslam anlayışının en temel üzerine oturduğu direklerden birisi hürriyet olgusudur. Yani Müslümanların gayrimüslimlerin yönetimine razı olmaması olgusudur. Müslümanların kendi kendilerini idare etmesi olgusudur. Şimdi işte biz İmam Hatip'te, Yüksek İslam'da falan okurken ki din dersi öğretmenliği de yaptım bir ara, çocuklara da öğretirken hep onu öğretiyoruz. İbadetin şartları bir, akıllı olmak, iki, hür olmak derdik. Yani hür olmak, hürriyet bizim İslam anlayışımızın temel vazgeçilmezidir. İşte onun içindir ki Sütçü İmam Maraş'ta demiştir ki halka, siz buraya neye geldiniz? Namaz kılmaya, cuma namazı kılmaya. O ne? Fransız bayrağı. O oradayken burada cuma namazı olmaz demiştir. Yani hürriyet olgusu İslam'ın vazgeçilmezidir ve adamları rahatsız eden de budur. Yoksa Batı'nın, Batılı emperyalist yayılmacıların, Amerika'nın, İsrail'in, onun, bunun, senin, benim namazımla, başörtümle, şalvarımla, cübbemle, şununla, bununla, zikrimle hiçbir şey kavgası yok. Namaz kılmak istiyor. Sabaha kadar kıl arkadaş. Oruç tut, tutabildiğin kadar. Başını ört, sakal bırak, onlarla bir derdi yok. Onun derdi işte bu hürriyet olgusuyla derdi var. Çünkü bu hürriyet olgusuyla derdinin sebebi şu, bu hürriyet olgusu Batılı emperyalist yayılmacılığın bu İslam dünyasında yayılmasına engel oluyor. Yani Müslümanlar diyorlar ki kardeşim sen ne işin var lan burada, biz kendi kendimizi idare ederiz. Sen benim yeraltı kaynaklarımı ele geçireceksin, ülkemin stratejik hedeflerini ele geçireceksin, edeceksin. Bana din olarak da namazı, orucu, haccı, zekatı bırakacaksın. Yok öyle şey. Bundan rahatsızlar. Bakın 2009 yılı Mart ayında, 2 Mart'ın sonunda 26, 27, 28, 29 Mart Mardin Artuklu Üniversitesi'nin öncülüğünde bir toplantı tertiplendi. Belki takip edenleriniz olmuştur. Ben evet. Şimdi ben tabii bu sürekli takip ettiğim için takip ettim. Orada Artuklu Üniversitesi öncülüğünde yapılan bu toplantıda Türkiye'den, Avrupa'dan, oradan buradan, Amerika'dan bir takım Müslüman din adamları var. Neyi tartıştılar biliyor musunuz? İbn Teymiye'nin Moğolların İslam dünyasının işgali sonrası verdiği fetvanın bugün için geçerli olup olmadığı meselesini. İbn Teymiye Moğolların İslam dünyasını işgali, demin bahsettiğimiz İslam dünyasının felaketi, en büyük felaketi sonrası Mardin'de bakın. Tarih tesadüf falan değildir arkadaşlar. Tarih maalesef tekerrürdür. Çünkü biz ibret almasını bilmiyoruz. Mardin'de İbn Teymiye o dönemin İslam ulemasının, önde gelen İslam ulemasını toplamıştır ve şöyle bir fetva verdirmiştir müştereken. Gayrimüslimlerin Müslüman beldeleri işgali halinde Müslüman halkın bunlara karşı cihadı farzdır diye bir fetva yayınlamıştır. İbn Teymiye'nin öncülüğünde Müslüman ulema o zaman. Bakın aradan ne kadar zaman geçmiştir Moğol istilasından bugüne.
Ve yine Mardin'de, dikkatinizi çekiyorum, yine Mardin'de İngiliz Büyükelçiliği'nin finansörlüğünde bizim bir takım din adamlarımız ve Türkiye dışından bir takım din adamları toplanarak şunu tartışıyorlar. Diyorlar ki ya İbn-i Teymiye'nin o fetvası bugün için artık geçerli değildir. Çok acı. Bizim geçmişte benim şahsen çok saygı duyduğum ama bugün o saygı duyduğum şeylerini geri aldığım Hayrettin Karaman da burada tebliğ sunanlardan bir tanesidir. Tebliğinde aynen şöyle diyor özetle. Diyor ki ya bugün İbn-i Teymiye'nin o söyledikleri o gün için doğruydu ama bugün için doğru kabul edilemez. Mesela bugün diyor Afganistan, geçmişte Rusların Afganistan işgali sırasında Ruslara karşı verilen mücadele evet bir cihattı ama bugün Afganistan'da NATO kuvvetlerine karşı yapılan şey cihat denemez. Müşterek tanıdığımız kanalıyla Hayrettin Hoca'ya selam gönderdim. Dedim ki yani Hayrettin Hoca şunu mu demek istiyor? Ülkenizi Ruslar işgal ederse ona karşı koyun, savaş edin ama Amerikalılar işgal ederse onlara karşı savaşmak caiz değildir mi demek istiyor diye. Tabii Hayrettin Hoca'nın ilk tek yanlışı bu olmadı. Daha sonra muta nikahına fetva vermek gibi abuk subuk bir şey yaptı. Bu Hristiyanların da cennete gireceğiydi vesaireydi vesaireydi gibi abuk subuk şeyleri Diyanet tefsirine soktular. Ben Diyanet İşleri Başkan Yardımcısıydı o zaman arkadaşım benim Yüksek İslam Enstitüsü'nden 4 yıl beraber sınıf arkadaşım Fikret Karaman Hoca vardı. Fikret Karaman Hoca'ya telefon açtım. Tabii lisan-ı münasip de benim arkadaşım olduğu için ağzıma geleni söyledim. Benim gibi birçok insan da telefon açmış ki konuşmuşlar ki o tefsir toplattılar daha sonra. O tefsir toplandı. Diyanet o tefsiri topladı. Dedim ki ya arkadaş siz ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?